Geldi sınıfın akıllısı.
Ders ne?
Tarih.
Bana mı dedin Ceren?
Ha? Yok, kendi kendime konuşuyordum.
Yok yok. Bunda huy oldu. Bu aralar kendi kendine konuşup ses vermeler.
Cevap vermeyecek misin? Haddini bildirsene şuna ya.
Günaydın çocuklar. Geçen ders işlemiştik. Fransız İhtilali hangi yıl gerçekleşti? Hatırlayanınız var mı?
1789 söyle.
Evet Ceren.
1789 hocam.
Aferin Ceren'cim.
Ceren senin aklın var mıydı ya? Öyle hoca cevap vermeler, aferin almalar falan.
Bir çekilir misin başımdan Rıdvan?
Hala rica ediyorsun. Haddini bildirsene şuna ya.
Hadi sen sus.
Bu delirdi oğlum iyice. Atı kim? Bizim bilmediğimiz biri mi var? Şş, neyse gel bana bir tost al ya bir tane aşağıdan. Hadi. Hadi canım.
Gitmeyeceksin değil mi kantine? Kantinden tost almış. Gösterirdim ben ona kantini. Sen de nasıl izin veriyorsun şunlara ya? Delirdin mi sen? Böyle ömür mü geçer? Hayır, senin gibiler yüzünden yüz buluyor bunlar. Geleceğin serserileri işte. 2025 yılı görememiştir bile bu. Eğer gördüyse ve ben geri dönersem göstereceğim ona.
Yeter! Sus artık, tamam mı? Sus!